Hepinize merhaba kardeşlerim, arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani Analig 3. bölüm diyelim. 3. Evet arkadaşlar, Trabzonspor yapıyoruz. Teknoloji bazı diyoruz ya yap. Biz mavi gelelim. Onlar beyazı giysin. Haydi bakalım. Burada kazanalım. Kendimizi gelelim. Yönetim diyecek galiba. Ne oluyor hocam çık takıma. İki haftadır. Ay, ikisi de büyük takım arkadaşlar. Birisi geçen sene şampiyonluğa 1-2 puanla kaçıran. Diğer ise 3. bitiren geçen sene ya. Yani evet. Köşe arası versin. İyisi artık defa iyi geldik. Bektaş arkadaşlar, oyun grafikleri biraz kötü olabilir. Ama oyun çok güzel arkadaşlar. Grafikleri de güzel. Kötü diyor. Size göre kötü olabilir. Bana göre arkadaşlar BG Sports HD bir yazıyor, canlı yazıyor. Güzel eklemeler yapmış. Kim yaptıysa arkadaşlar. Haydi yenelim ya, haydi ya. 2 haftada bir puan. Arkadaşlar yine bir maç yapacağız. Biz Erzurum'uz arkadaşlar. Evde misafirler var arkadaşlar. Ondan bir maç yapıyorum. Hani odama çekiliyorum. Çocuklarım geliyor. Of ya. Allah'ım ya. Evet. İyi sarktık. Gol gelmeyecek ya, biliyorum ya. İyi sarkmadık. Of. Korner. Hadi Tur abi top hadi. Trabzon'da bir puan bir puandır. Erzurum'da bir puan bir puan. Trabzon'da bir puan bir puandır. Ama Trabzon bu sene çok kötü arkadaşlar. Bu hafta Başakşehir yenildi. Biz haftaya Trabzon'la yapıyoruz. Yeneriz. Trabzon ki Fenerbahçe kim? Ah! Arkadaşlar mükemmel çeldi. Maç berabere bitti arkadaşlar. Yani geçen maçta demiştik. Öyle. Evet arkadaşlar 2 haftada bir puan topladık ya. Sondayız. Kendine gel Erzurum. Kendine gel Erzurum. Puan fark başı Fenerbahçe lider. Gol krallığında oyuncumuz Yakıntan.
Oynattı. Oyun mal mısın? Arkadaşlar ya kötü başladık ya, kötü ya. 2 gol. Serdar Aziz gol kralı. <laughs> Serdar Aziz gol kralı arkadaşlar. Serdar Aziz gol kralı. Evet arkadaşlar. Bir puan topladık. Kötü bir başlangıç yaptık. Malatya öyle yapıyoruz. Arkadaşlar yapalım mı? Yapalım ya ya. Hadi ya. Puan almamız gerek. Hadi Sevovic iyi sarktık. İyi sarktık. Puan almamız gereken bir yerde puan aldık mı? Of ya, adamlar bastırıyoruz ya, atamıyoruz ya. İyi geldik ya. Şampiyon. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Arkadaşlar şarkı millet yazıyor saçma sapan çekmeyi ya. Arkadaşlar ne yapalım? Bir tane video 1000 2000 görüntülenmiş ondan. Yani bir tane şarkı video. Kırgın çekler ev gibi değil burası, inan çok soğuk. Şimdi telif yiyeceğiz. Hadi iyi geldik. Adamlar orayı sıkıştırdık ya. Atamıyoruz ya. Uf. Kim onu şut çekiyor? Jovovic ya. At galiba. Uf. Çok ya. Golümüz yok Süper Lig'de ya. İki haftada 0 gol attık ya. Reziliz ya. Reziliz ya. Rezil rezil rezil. Ya. Abi ya Erzurum yakışmıyor, bir puan durumundayız ya. Erzurum şu an ligde 4. 5. ne? 7 puan ne topladı Erzurum. Arkadaşlar başka oyun videolarında ne gelmesi istiyorsunuz? PUBG gelir. Evet arkadaşlar. Hadi hadi güzel geldik. Güzel geldik. Ay ben senin aşağına pası vereceğim pası.
İyiyim sen nasılsın Kaan abi?
İyiyim, hadi bakalım, iyisin. Bugün yine düğününüz var.
Evet, düğünümüz var ya. Çok heyecanlıyım.
İnşallah bir aksilik sorun çıkmaz da düğününüz valla olumlu geçer.
İnşallah Kaan abi.
Ya Efe de valla uykusuz galiba. Akşamdan sabaha kadar oyun oynamış ya. Ayı ya. Ayı olayı.
Abi yani neydi ona, aynı babadan çıktığımız için ayı oğluysam sen de ayı oluyorsun. Aa, la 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 la.
Bak bak şuna laf sokuyor bak.
Abi bu arada kızın yanında ayıp oluyor ha.
Şimdi erkekliğini yediremiyorsun değil mi? Tamam, bir daha demem o zaman.
Ya ben senin yanında, sevgilinin yanında desem böyle mal falan hoşuna gider mi?
Benim sevgilim yok ki.
Arkadaşlar çok kötü başladık lige ya. Kötü başlamış devam ya. Başkan yanıma gerçek ne oluyor takım diyecek ya. Kendimizi yenelim ya.
Bir ay vallahi arkadaşlar Miray'ı görelim. Allah'ım ya.
3 puan topladık be.
Bakalım. Lan kapıyı çalmadan gidiyor.
Bizim beraber kaldığımız Trabzon. Arkadaşlar bir maç daha yapalım.
Miray Hanım nasılsınız?
Oo, tehlikeli takım arkadaşız. Yani çok iyi kadrosu var Antalya'nın. Yani bu sezon Antalya çok takımı canını yakar.
Bir de okula gideceğiz. Arkadaşlarımı falan çağıracağız yani. Yani sizi de tanık olarak seçtik. Siz de düğünde tanıklık
Yani çok takımı canını yakar Antalya Spor seni.
da ne yapacağız bilmiyorum. Başımıza
Arkadaşlar ya. Kötü bir başlangıç yaptık. Bilmiyorum. Devam. Haydi iyi sarktık. İyi sarktık.
Hadi
At oraya. Koş lan, koş lan. Beceriksiz lan. Koş lan.
ben
Koş. Koş.
zaten belliydi. Miray bana seviyor galiba ya beni ya. Bilmiyorum.
Uf arkadaşlar ya.
Seviyorum aslında. Bilmiyorum. Neyse şöyle internet kafede girelim de arkadaşlar size de internet kafeyi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar gerçi.
Umut da buradaymış. Bebek Umut ne yapıyorsun?
Of arkadaşlar sinirlendirdiler bana bu takımı ya.
Yine. Sabah akşam oyun oynuyorsun ya. Matematikten kaç almıştın sen? 0,5 mi aldın? Bu mu yazıklar olsun?
Sen galiba Fenerbahçe'lisin lan. Geri mi gittin Antalya'ya?
Ulan matematikten.
Nuri Şahin. Hiçbir şey yok hocam.
Ya ben tabii master yaptım oğlum. Ben matematik profesörüyüm neyse. Şaka maka.
Arkadaşlar of bugün çok video geldi arkadaşlar. 4 mü 5. Arkadaşlar diyeceksiniz sen nesin? Vakti yok, vaktin nasıl bir vaktin var? <laughs> Arkadaşlar YouTuber sır.
O kadar. Neyse PUBG mi oynuyorsun bakalım? Tamam önüne geçeyim de öl bakalım şöyle.
Serbest vuruş.
Tamam. Şimdi Umut'u da trollediğimize göre kolay gelsin çalışan bey.
Vuruş gel.
Evet burada.
Vuruş atamaz dediğim atamadı zaten mal. Mal Jovic.
Ha bu arada şey söylemeyi unuttum. Zengin Bey.
Allah'ım ya. Sinirleniyoruz, takım kötü gidiyor ya. Bak eski takımı gol at kal lan. Gol atamıyoruz lan 3 haftadır.
Miray ile evlenecek. Bebek Umut'a da söyleyeyim de. Bebek Umut. Ya Efe şeyle kraliçe kızla evlenecekti ya, düğünü bozuldu. Şimdi
Yenildi. Uf, uf. Ulan çok güzel vurdu, yiyorduk. Faul yapmasam. Adam dengesini bozdum. Şerefsizim.
ya işte
Şerefsiz.
gelirsin bak, seni de ikinci tanık olarak seçtim.
Tamam hadi bakalım. İşçi sen de gelebilirsin.
Hadi iyi sarktık. Uf. Ya faul beklentimiz var, anlamadım gitti ben sizin hakemliği nereden öğrendiğinizi.
Abi ne yapayım sen de faul oynuyorsun ya.
Ya of!
Herkes davet et.
Arkadaşlar şimdi misafirler diyordur niye bağırıyor bu? Arkadaşlar herkes benim. Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olalım, like'ımızı atalım. Kardeşim kanalı var Umut Pro 64. Korsa işareti var arkadaşlar. Yazınca çıkar zaten YouTube'da.
Efendim?
Umut Pro 64 arkadaşlar. Uşaklıyız saniye. Sonundan göre atamayız ya. Of ya of ya.
Nereden buldun bakayım?
Ya bu bok gibi orta açıyor ya. Küfür ettim ya. Küfür ettiriyorlar bana ya.
Ne öğretmenin sesi mi lan?
Ya. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye. Bye.